Evet, şu anda Antalya'da Manavgat'ın tam ortasında Demokrasi Bulvarı'nın hemen önündeki şelalenin yanından sesleniyorum sizlere. Evet, bu kadar güzel, bu kadar hoş bir ortamda güneşin insanı kendinden geçirdiği bin bir çeşit baharatla her derde deva Rabbimin izniyle insanların bulduğu bir yerde. Tabii ne yapar maceracı? Şifa avcılığı yapar. Ben de bu avcılık girişimlerimin sonunda astım ve bronşit hastalarını, özellikle sinüzit rahatsızlığı olanları yakından ilgilendiren bir ilaç yapan abiyi buldum. Bu abinin önemli özelliği ne biliyor musunuz? Bu ilaçtan sonra Allah'ın izniyle kimsede hiçbir sıkıntı kalmıyor. Ne sinüzit, ne astım, ne de bronşit. Eğer bu hastalıklara sahipseniz lütfen beni biraz daha dikkatli izleyin. Çünkü ben Rabbim nasip ederse bu hastalığınızı ortadan kaldıracak bir ilacın sanki hemen yanı başında gibiyim. Kokusunu alıyorum yani. Hadi gidelim bakalım. Selamünaleyküm Abdullah abi.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Saygılar. Nasılsınız?
Sağ olun. Vallahi maceracıdan sonra hemen böyle ne var ne yok ortaya çıkardınız ha. Neden astım, bronşit ve sinüzit hastalarına böyle bir e, ilaç yapma gereği duydun Allah'ın izniyle abi?
Bizim böyle dedemizden kalan bir iştir. on dokuz yaşından kırk altı yaşındayım.
Hı hı.
Bu yaşta da bu işle uğraştım. Ee, insanlara bu bölgede olan şifalı bitkileri elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle yaptığımız bir karışım var.
Sinüzit tozu diyorsun.
Evet. Bu on beş çeşit bitkiden oluşan bir karışımdır.
on beş çeşit bitki.
Evet.
Şimdi onları yavaş yavaş sayalım. Burada nedir? Hindi kök ne?
Hint kökü bir tane bu.
Hint kökü ne?
Hindistan'dan gelen bir kök bu. Bunun e, tozu var çekilmiş.
Ne işe yarıyor bu? Yani bunun
Bu sinüzit ve iltihapları, bir de baş ağrılarına.
değişik bir kokusu var. Hemen bakıyorum. Yeşil, yeşil, yeşil dağ çiçeği.
Dağ çiçeği, yeşil, yeşil dağ çiçeği bu bizim bölgelerde oluyor, bu yaylalarda. Bu yaban çiçeği otu. Bu da bir yaprak halde bir bitki.
Yaban.
Bunun kıyılmışı. Bir içilenler var içinde karışımların. Bir de buruna çekilen var.
Ne işe yarıyor bu? Tekrar sor.
Ee, bu da aynı şekilde sinüzit ve e, oradaki iltihaplar, onları temizliyor. Bu da yaban gülü var. Böyle mentollü gibi, naneli gibi bir şey.
Yaban gülü. Aa, bir dakika.
Böyle bitki var.
Şu an var ya, kalın kaldığınız yerde rica ediyorum. Neredeyseniz. Bakın, yaban gülü yaprağı inanılmaz kokuyor. Yani yerinde olmanızı isterdim. Ah, nefesim açıldı. Allah Allah.
Evet, yediğiniz zaman da biraz şeydir. İstersen yemek için azıcık verebilirim.
Tabii ne yapıyoruz bunu?
Bunu böyle çiğneyebilirsiniz ağzınızda.
Ne işe yarıyor?
Çiğneyin.
Ferahlatır böyle ağız kokusuna. O orada bir mentollü gibi bir şey var.
Yaban gülü yaprağı rica ediyorum lütfen. Bunu e, eğer en yakın aktar varsa kıyınızda köşenizde isteyin. Ve yayla,
Çiçeği. O da Vicks gibi bir şeydir böyle.
of!
Bu ferahlatıcı bir şey. Nefesi ve boğaz açar.
Aa, vücudunuza sürdüğünüz o e, nesne var ya, bir, evet Vicks inanılmaz.
Vicks'e benzer. Buna benzer.
Ondan daha yoğun. Evet, nezle grip e, hastaları ya da bu hastalığa yakalanma ihtimali hepimizin var. Ya bu konuyla ilgili bilgi edinmek isteyenler birazdan bizi izlemeye takip edin. E, çünkü biz nezle ve gribe doğal yoldan nasıl çözüm olunur onu göstereceğiz size inşallah. Evet, şimdi e, buradaki karışımları tamamıyla bir araya getirdik, harmanladık ve sonra bu mu ortaya çıktı?
Evet.
Evet. Bu sinüzit tozu. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz?
Çok az buruna çekiliyor. on beş yirmi dakika arayla üç kez. Bazen ilk günde orada çaydan içiliyor. Bir de yağ var karışım. Aynı bitkilerin yağların karışımı.
Hı? Sinüzit yağı. Yani bu, bu tozu of.
Bundan da çok az. Bu da o çünkü saf halde olduğu için yenildiği zaman da bunu böyle yenilebilir.
Hı hı. Bunu ne yapacağız? Sen elime sürdün bunu. Hı hı. Sonra
Çok açıcı bir özelliği vardır. Bir de buruna sürülür. İki buruna.
bu şekilde de
İki buruna böyle. Aynı zamanda grip üşütmeye de iyidir ama soğuk algınlığına çok çok sinüzit için.
size bir şey söyleyeyim mi?
O kadar ki açmıştır yani.
Yani şu kadar şöyle bir sadece kenarlarından e, bir damla bile değil.
Bir damla, bir damla, bir
Kenarlarından şöyle sürdüm. Hemen nefesim açılmaya başladı. Hmm. Yani dilimde de böyle mayhoş tuhaf bir tat oldu.
evet.
Şimdi bunu bu şekilde yaparlarsa bunu nasıl içecekler?
Yeni.
Bunu da aha, bu.
Bundan da o tozdan küçük böyle tozlar yapıyoruz efendim böyle.
Ha ha.
Bunlardan çok az çekiliyor. O arada yağdan, çayından, bundan üçü beraber birinci gün ya da ikinci gün en kötü şartta üç dört gün içinde yok eder.
Çay nasıl yapılıyor? Çay nasıl yapılıyor?
Çayı demlenip içiliyor bunlar. Siyah çayın demlendiği gibi.
Peki Abdullah abi, yani Allah'ın izniyle bu e, karışımları alıp şifa bulan, sana bir şekilde teşekkür eden e, kimler var? Yani burası bir de dünyaya açık bir yer.
Evet.
E, başka yerlerden de geliyorlar mı dünyanın dört bir tarafından?
Evet. Geliyorlar efendim. Bana da böyle yabancıların, çokça Almanlar oluyor burada.
Hı hı.
Teşekkür ederiz deyip e, sinüzit veya astım, bronşit, mide romatizmam vardı der. Vielen Dank, çok teşekkür ederim geçti der.
Hı hı.
Tarih doksan sekiz örneğin o yıllardan tutun kaç yıllardır bende on bin tane böyle vardır. Her hastalıktan birer tane astım, hemoroid olsun, gastrit olsun diğerleri böyle teşekkür ederiz der.
Hı hı. Teşekkür ediyorlar.
Verdiğin benim hiçbir sorunum yoktur şu an. Başarılı şekilde sonuçlanmıştır der.
Evet, eğer astım, bronşit ve sinüzit hastasıysanız sadece birkaç gün içerisinde, değil mi, yanlış anlam- anlamadıysam, yalnızca birkaç gün içerisinde e, bu sinüzit tozunu E, sinüzit yağını ve sinüzit çayını içtiğiniz zaman birkaç gün içerisinde belki sizi yıllardır mahveden bu rahatsızlıktan yine Rabbimin izniyle e, kurtulacaksınız ama hiçbir zaman önce doktor.
Evet Murat abi. Hemen.
Doktorlarınıza danışın.
Evet, tabii ki. Tabii ki doktor, eczacıda.
Doktorlarınız size tamam evet bir sıkıntı yok derlerse rica ediyorum alternatif tıbba başvurun. Evet ve şimdi de kış geldi, donuyoruz. Ağrı'da, Van'da, Erzurum'da eksi kırk derece. Ankara mahvolmuş, İstanbul kendinden geçmiş. Üşüyoruz, üşüyoruz Abdullah abi. Grip, nezle kapıda. Ne yapacağız Allah'ın izniyle?
Abi o durumlarda e, benim öyle yaptığım bir karışımlar var.
Hangi karışım bu?
İçinde e, kuşburnu, ıhlamur bildiğimiz kanser.
Hemen bakın karışım burada. Çıkart abi, çıkart abi. Şu, şunu çıkart abi. Evet, bu karışım Allah'ın izniyle size, sizi nezle ve gripten koruyor. Şimdi ne, ne yapıyoruz bunu peki? Nasıl içiyoruz? Grip, nezle e, için, nezleden kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Bu yarım litre e, kaynamış suyun içine bir yemek kaşığı atılır. Çok az bir dakika kadar kaynatılabilir. on on beş dakika demlenir. Süzülüp içilir. İçine limon, bal, meyve suyu da atılabilir. Bitkiler kaynamaz. Kaynattığınız eğer böyle sobanın üzerinde veya on beş yirmi dakika kaynayınca o buharla içindeki önemli özler uçuyor.
Evet, grip aşısına alternatif e, gördüğünüz gibi bu da otlardan yapılmış e, bir aşı e, sayılır ama ağız yoluyla içiliyor. E, kaynamış suya e, bir yemek kaşığı atacaksınız. Bir dakika o şekilde kaynayacak. Ardından süzüp içeceksiniz. Eğer nezle gripseniz bir iki gün içerisinde etkisini gösteriyor ama nezle grip olmayanlar da rica ediyorum bu karışımdan alsınlar. Son olarak şunu söylemekte fayda var. Ülkemiz gerçekten e, tam bir e, bereket kaynağı, Allah'ın izniyle şifa kaynağı. Her türlü bitki var, ot var. Onların karışımını e, bu kardeşlerimize, e, abilerimize öğreten atalarımız var. Antalya'nın Manavgat ilçesinde Abdullah abi bulun. Allah'ın izniyle internetten sipariş edin ama bir şekilde Rabbim müsaade ederse bu hastalıklardan, bu sıkıntılardan kurtulun. Şimdiden geçmiş olsun. Bir yanda Rabbimin bizlere bahşettiği birbirinden değerli ve faydalı bitkiler, bir yanda bu bitkileri bir araya getirip hastalıkların derdine deva olan abimiz. Denemesi sizden, şifa yüce Rabbimden. Bugün Anadolu'nun dört bir yanından toparladığım ve karşınıza çıkarmak için sabırsızlandığım hikayeleri sizlerle buluşturdum. Akşam hava kararınca hem ısınmak, hem neşelenmek, hem de unutulamayacak bir erkek kına gecesi yaşamak için Erzincan Kına Gecesi'ne katıldım. Borda üretilip tüm Türkiye'ye dağıtılan renk renk desen desen deri halıların yapılışına tanık oldum. Niğde'nin lezzetlerini yerinde tatmak için Kemerhisar'a gittim. Sadece soğan çanağı, sulu köfte ve boranayı değil, bunları benim yerime tadan mini maceracı Haydar'ı da burada buldum.
Daha önce hiç rastlamadığım bir tatla, ahi pidesiyle Kırşehir'de karşılaştım. Rabbimin bizler için yarattığı her biri şifa kaynağı bitkileri ve kullanımlarını sizler için öğrendim. Şimdi Anadolu'da karşıma çıkan bu lezzetleri, bu sesleri yanıma alıp bu güzel insanların yanına yenilerini eklemek için tekrar yollara düşme vakti. Bambaşka bir macerada, yani yeni bir maceracıda buluşana dek hadi bana eyvallah.